Ben küçükken tuvalete tek başıma gitmeye korkuyordum. Hay aksi gün geldi çattı, büyüdüm, yine tuvalete tek başıma gidemeyeceğim bu oyundan sonra. Like'ını attıysan ve kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olduysan eğer hızlı bir şekilde oyunumuz başlasın. Vaa, bu ne? Death Flush. Haydi bakalım. Hayır ya, tuvalet beni niye çağırıyor abi? <laughs> Ne alaka? Evet. Bir apartman dairesinde yaşıyoruz. Bu bir retro korku oyunu arkadaşlar. Televizyon izliyoruz herhalde, okey. Gayet iyi. Aşırı eğlenceli bir şekilde izliyoruz. Tipimiz çok korkunç. Bu ne? Çişi geldi.
Ronnie, are you okay?
Ronnie? İyi misin Ronnie? Ronnie'nin çişi geldi arkadaşlar. İyiyim de sadece
I need to go to the bathroom.
bir tuvalete gitmem lazım. Benimle gelir misin?
Oh, baby, do you want me to go with you?
Yalvarırım. Oo bebeğim, seninle gelmemi ister misin?
No, it's okay.
Abi yani bir zahmet ya. Kaç yaşına gelmişsin ama. Ee, gidiyoruz mu?
I'm a space.
Aynen, bence de tek başına halledebilirsin. Ha, ha, ha. Bu arada kız arkadaşımın suratı o kadar çirkin ki inanılmaz. Ha, bir artı bir, hatta bir artı sıfır mı? Bir dairem var ya, ne kadar güzel. Tamam, kapıyı kapatman lazım. Işığı açalım mı be? Yok. Zaten açıkmış. Bu ne ya? Dikkat, kötü. Running, running ne ya? Kablolama. Ha, isteğe bağlı kapatmayın diyor ışığı. Tamam. Ha, burada bir gazete var. İyi. Sonunda bitti. Bana bir daha zarar veremez. Tuvalet koltuğu katili idam edildi mi? What? Bu neymiş ya? Artık bir oturmamız lazım dostum. Ne diyorsun? Hazır mısın? Hadi. Gel bakalım. Kullanıyoruz. Evet. Çiş yapıyoruz. Başardım. Hadi sifonu çekip <laughs> oradan gidelim. Aferin sana. Mükemmel bir başarı. Kapat. Aynen. Hani kız sifon nerede? Şaka mı? Sifonu içinden mi çekiyoruz abi? Ha, su yok. Ne yapacağız? Yani çişim... Niye bunun içine giriyorum ki? Çık ya buradan, ne alaka? Bir şey diyeceğim. Sifon yok abi. Tekrar mı kullanayım? Ne yapacağım? Sifon şu mu sifon? Cık, tuvalet kağıdı. Şu mu? Ha? Okey. Ben bunu niye kaldırdım? Bunu geri kapat. Aynen. Tamam. Çişim bitti şükür. Bir elimi yıkayalım. Sıcak su, soğuk su. Sabun. Ha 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 ha. sıfır iki on üç. O ne demek kız? Ay.
Tuvaletten bir sesler geliyor. Arkadaşlar benim bunu bir not etmem lazım. sıfır iki on üç müydü? sıfır iki on üç. Net unuturum yani.
What the hell? It won't open.
Kapanıyor kilitli.
Ronnie?
Açılmıyor.
Is something wrong?
Güzelim. Kapı kilitli kaldı. Ne olur bir, bir aç ne olur.
Help me! I'm trapped!
Ne olur burada sıkıştım kaldım lütfen. Tipe bak. Ne kadar relax.
It's going to be okay. It's just dust.
Tamam merak etme, sadece sıkışmış. Muhtemelen nemden şişmiştir. Ne?
Of course. What was I thinking?
Tabii ya, başka ne olacaktı ki zaten? Nemden şişecekti tabii.
I'll see if I can find a way to pry it open. Don't worry.
Kır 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 kapıyı kır. Kır kır, kalamam ben burada bak.
Let's find Doc Strawberry.
Ne yapacağım?
He always knows what to do.
Ne yapacağım? Ne yapacağım? Hadi Doktor Çilek'i bulalım. O her zaman ne yapması gerektiğini bilir mi? Doktor Çilek. Doktor Çilek. Bu mu? Doktor Çilek. Şu nedir? Eğilemiyorum ki. Neymiş bu? Ha, domestosmuş ya. Okey, bu bizim işimize yaramaz arkadaşlar. Kapat burayı. <laughs> Tuvalette. Ay şu kapı var. Kız bu kapı değilmiş ki. Ha, yandık vallahi. Ben korkmaya başladım gerçekten şu an ama. Şu an harbiden tuvalette kaldığıma inanamıyorum. Buranın bir ışığını açmam lazım. Ne oldu şimdi? Al işte. Kapkaranlık kaldım ya. Allah aşkına. Kadın. Kurtar beni, yalvarırım. Yalvarırım. Al işte. Yaşadığım binaya tüküreyim ben. Nasıl bir elektrik sistemi var? Kımıldamıyor. Kilitlendim valla. Altıma edeceğim şimdi. Kesin. Ne olur aç. Yalvarırım aç. Lütfen aç. Canım benim. Karıcığım. Karım ol. <laughs> Lütfen aç. Ne yapacağım ben? Yandım. E buranın ışığı yanıyor, iyi. En azından buranın ışığı yanıyor. Ay çok korktum gerçekten şu an. Harbiden tuvalete tek başıma gidemeyeceğim herhalde. Ne yapayım, bunlar benim ilaçlarım. Sadece iyi olmadığımda ihtiyacım oluyor. Şu an pek iyi değilim. Aslında ama. Ya Allah aşkına hiçbir ışık mışık bir şey yok mu ya? Aha! Kız şalteri attırdım ya yine. Oh Allah'ım şükürler olsun. Tamam bu da kurutma. Okey, en azından buraya getirdim. Bu neymiş böyle? Üzerinde paslı eski bir kilit var. Bunu çıkarmanın bir yolu olmalı. Ee, nasıl olabilir mesela dostum? Pek olamaz gibi ama. Şunu alabilir miyim ki? Bu ne ki? Tornavidaya benziyor ama değil. Allah aşkına aç şu kapıyı.
Üf, gerildim. Aa, burada bir tane daha mı şey var? Ben anlamadım. Nereye girdim kız ben? Vay. Dolap içinde dolap. Tam bir çıksam mı? Allah aşkına. Çişim geldiği zaman bu sefer beni herhalde arkadaş. Aa! Oo, yine gitti elektrik. Allah kahretsin seni. Allah kahretsin böyle elektriği. Aa, korkuyorum. Bir anda karşıma bir şey çıkarsa altım ederim ha. Gerçekten ederim. Yine burayı açtığımda yine mi gidecek lütfen? Hay senin. Bu sefer o zaman şey yapayım. Diğerini açmadan bunu açayım. Bu kız da nereye gitti? Lanet olasıca ya. Sadece şunu açarsam. Oh! En azından arkadaşlar bunu görüyorum. Burayı görmesem de olur. İçine gireyim, bir duş alayım bari. Ne yapayım ya? Aa, ne diyor? Bunu açmak için bir tornavida ihtiyacım var. Aynen. Zaten tornavidayı bulunca şeyi de açacağız da. Tornavida yok dayı. Haşlanayım diyorum. Ne diyorsunuz? Nemden dolayı şey oluyordu ya. Ay çok sıcak. Aa! Kapat kapat, yanıyorum kız. Okey. Bu tornavidayı ben nereden bulacağım? Aa, bir dakika. Bize sanki bir şey vardı ya. Şuradan aldığımız. Neydi o? Tamam. Ne yapayım? İçtim mi onu? Ne yapacağız şimdi ya? Buranın ışığını açtığım zaman yine gidecek. İşte. O aldıklarımla sanki burada bir şeyler yapabilirim ama bunu da açamıyorum. Aha buldum. Aa! Bir dakika. Arkadaşlar, bunu kullanabilirim. Bunları bunu yakabilirim. Niye kullandırtmıyor? Evet. Hayır, önce bu değil, önce bu değil. Hmm, diğer temizleyicilerle karıştır diyor. Ama diğer temizleyici yok ki. Aha. Evet. Vallahi şimdi ben burada ateşe vereceğim. <laughs> Gerçekten yapacak hiçbir şeyim yok. Al. Gel, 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 gel.
Dur bakalım. Domestos'u koyduk, çamaşır suyunu. Ne olacak şimdi? Şimdi hadi evet. Bir tane kibrit hakkım var. Başka hiçbir yerlerde deterjan var mı acaba? Şimdi burayı yaparsam buraya gidecek. Benim bir yerlerde yine bir deterjan bulmam lazım. Allah aşkına yeter ya, yeter ya. Aç. Şuradan hemen gidiyorum. Nereden bulacağım bilmiyorum ama ya. Bulursak burada buluruz eğer. Varsa. Şunları falan alabiliyor muyum ki? Aha! Vallahi buldum, buldum arkadaşlar. Bunu da karıştırırsam eğer. Tamam. Tuvalet temizleyicisi. Yes sir. Yes sir. Bunu da ekledim. Şimdi sırada bir şeyler olmaya başladı bak. Aha! Bu gerçekten güçlü bir asit. Her şeyi yiyebilir. Bunu sanırım tuvalet canavarı geldiği zaman mı üzerine fışkırtmam lazım? Öyle bir şey bu. Tamam, aldık bunu. Aa, acaba şunu yapmak için mi bu? Öyle olabilir. Bir dakika. Şurayı bir açalım. Sanırım o. Evet arkadaşlar. Şu asidi alırsam ben, bu asitle bunu halledersem. Oha, nasıl bir şeymiş bu? Aha, işte bu. Tamam. Şimdi bir şey diyeceğim. Şurayı tornavida ihtiyacımız var dedi ya, kaçmanın yol. Allah kahretsin seni var ya, var ya. Dur şimdi şunu okey açtık. Ben niye yerden giriyormuşum? Hadi giriyorum artık. Tornavida ile açacağım. Aynen. Burada tornavidam. Okey. Açıyorum vallahi açtım. Bu ne kız? Kendime not. Unuttuğunuz halde cevap yansımanızda. Ronnie. Ronnie sen kafayı mı sıyırdın canım? Neydi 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 neydi? Neydi? sıfır iki on üç. Aha. O ne be? Grand. Ne? Dedem. Dedem. Allah Ronnie. Ronnie Allah seni kahretmesin Ronnie. Dedemi öldürmüş, kafasını oraya mı koymuş? Ne yapıyor burada? Bu mum burada ne yapıyor diyor. Acaba? Deden? Deden ne yapıyor acaba orada? Dedeciğim. Bir şey diyeceğim, kamera mı bu? Ay harbi kamera koymuş bu kız. Ee, ben hep burada mı kalsam bir şey diyeceğim. Tu- tuvalet canavarı şey olabilir mi? Mumu da yaktık. Ne olacak şimdi? Mum yakılıyor. Bir şey diyeceğim, dedem canlanacak değil mi? Aa!
Grandpa is going in there To have a whinge, you little scum.
Büyük deden oraya bir şeyler yapmaya gidiyor, seni küçük haylaz.
You stay put right here, understand?
Sen burada dur, anladın mı? Anladım dedeciğim, şu an çocukluğuma indim. Dedemi yemiş canavar ve kafasını oraya mı hapsetmiş? İnanamıyorum. Dede ben gelecek miyim acaba? Sen kal dedin ama. Bu ne bu ne? Dede. Dede. Ah! Dede.
Hey, kid, why don't you have a...
Neden oturmuyorsun diyor. Nasıl oturayım? Kaçmam lazım, Allah kahretsin. Kaç kaç kaç. Abi nasıl kaçacağım? Bu ne? Şu an aa, Doktor Strawberry burada. Aa, benim kafa biraz sıkıntılı. Ve bu Doktor e, şeymiş ya. Doktor Strawberry ilacını al diye hatırlatıyor. Bunu gördüğümüz anda arkadaşlar ilacımızı almamız gerekiyormuş demek ki. Allah. Ha, kaç tane ilaç var be? Üç. Abi kaç tane almam lazım harbiden? Ay ben kafayı yedim herhalde şu an. Okey, ilaçlar daha iyi. Daha iyi hissettiriyor derken. <laughs>
Help you now, little fella.
İlaçlar işe yaramayacak diyor.
No, you're dead.
Ne olur ne olur sen öldün.
They killed you.
Seni öldürdük mü? Ciddi mi?
Dying was step one.
İlk adım buydu ve sen ikinci adım mıydın?
Ronnie, did you say something?
Aynen ya, sen gelme gelme benim leşimi bulursun birazdan, tamam mı?
What's going on in there?
Allah kahretsin seni kadın.
This is getting scary.
Kapıyı kırsana. Hı, sigara olursun. Öldüm orada. Vallahi öldüm herhalde. Ne oldu, biz kız mıyız şu an? Ha, şimdi de bir şeyler bulacağız. on saat bulma bulma. Şimdi bul bir şey. Ne oluyor abi? Ne bulacaksam harbi. Tamam, bir tane bundan aldık. Kesinlikle Ronnie'ye yardımcı olacak bu arkadaşlar herhalde. Bu ne? Ronnie'nin şeyi. Çok ihtiyacımız vardı. Bu ışık niye gitti dayı yine? Allah kahretsin sizi artık, yeter be.
Ne oluyor ya? Şunu alayım. Ronnie'yi bırakamam diyor. Çıkamıyor. on saat durdun durdun şimdi Ronnie'yi bırakamam. Ablacım gerçekten. Şurada da bir sanki şey vardı ya. Kapı. Ha, bu sıkışan kapı. Abi nasıl bulacağız? Vallahi haklıymış kız ya. Ya ne yapabilirim ki? Ekmek. Ya ekmekle ne yapabilirim? Şuralar açılmıyor mu hiç? Ha? Açılmayan dolap mı olur ya? Şunu alsam mesela. Kırsam falan. Yok, bu da, bu da çare yok. Bunda da yok. Yandık arkadaşlar. Ronnie'yi kurtarmanın bir yolu yok. Bunlarla ne yapabilirim acaba şu an? Bence dışarı çıkmalıyız. Okey, seviyorsun. Belki dışarılardan bir şey buluruz. Burada hiçbir şey yok ki. Aha, o ne kız? Bir şey diyeceğim. O balta sanırım. Evet, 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 evet. Orada bir balta buldum. Lan balta değil miymiş? Sanki balta gibi bir şey görünüyordu orada. Aha, bu ne? İnanamıyorum, işte bu. İşte bu. Hemen kapıyı baltayla indiriyoruz arkadaşlar. Okey. Ron... Aa! Ronnie neredesin Ronnie? Ne oluyor?
Stay out of the bathroom! He can't get you if you're not in the bathroom!
Banyodan uzak dur. Eğer banyoda değilsen seni yakalayamaz. <gasps> Koş. Ama burası banyo. Ama seni bırakamam. Seni bırakamam. Ay buralar çok asit. Ne yapacağım? Öldüm. Aa, şemsiye lazım. Şemsiye. Evet. Ne yapacağız arkadaşlar? Ekmek yiyeyim. Ne yapacağım bilmiyorum. Arkadaşlar yapacak hiçbir şey yok. Şemsiyeyle gireceğiz. Vallahi şemsiyeyle gireceğiz. Hadi bakalım. Gidiyorum. Aşırı hızlı gitmem lazım. Aşırı hızlı. Aşırı hızlı. Ay ölüyor mu? Çabuk. Aç aç. Nasıl açacağım ki? Açamıyorum da. Ölüyorum herhalde ben ya. Vallahi ölüyor olabilirim şu an. Hiçbir şeyim yok ki.
Abi ikisini niye kullanmam izin vermiyorsun? Açamıyorum. İmdat. Girdim ben arkadaşlar ama aa bu ne? elli üç sıfır dört. Abi bu ne böyle? Kim ölmüş? İnanamıyorum. Ne? Sifon mu bu? Evet. İnanamıyorum. Resmen ayin düzenlenmiş burada. Bunu da çekeyim. Hepsini çekmem lazım. Aa, ne? Ne? Aa, bu ne be? Ay, pisuvar bunlar. Dilli pisuvar mı olur be? İğrenç. Nasıl gideceğim? Biri yardım etsin. Bunlar bana zarar ver-, veriyor olabilir. Ben şu an korkuyorum geçmeye. Gerçekten ölebilirim. Ha tamam. Okey. Hadi hızlı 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 hemen geçmem lazım. Ay, dikkatli geçmem lazım. Onlara dokunursam öleceğim sanırım. Ronnie orada. Bunlar kim? İnanamıyorum. Okey dostum, sizi takip edeceğim. Ben ışınlandım şu an. Bambaşka bir alana ışınlandım. Oha, ne alaka? Burası neresi be? Hı, cidden ne alaka şu an? <gasps> Bu kim be? Allah kahretsin. Çabuk saklan diyor. Saklan saklan saklan. Şuraya girsek. Saklan saklan saklan. İnanamıyorum. Tuvalete giriyor. O işte o, evet. Psycho, nasıl alacağız ha? Oha, bu arkadaş oraya şey attı. Ay bize geliyor, bize geliyor. Ne oldu şimdi? Abi biz nereye nereye geliyoruz ya? Bu nasıl bir oyun ya? Sürekli bir yerlere ışınlanıyoruz. Benden korkma. Okey dostum. Ya ne oluyor ya? Ne oluyor? Lütfen yeter. Yeter. Tamam yani pisuvar tuvaletin içinde nane şekerinin ne alakası var? Aldım abi, istediğim bu olsun da ben korkuyorum şu an ya. Ya Ronnie neredesin Ronnie? Ronnie Allah kahretsin Ronnie. Aha. Giriyorum şu an. Abi biz nereye düştük? Bu nasıl bir şey ya böyle? Gerçekten ne yaşıyoruz şu an? <gasps> Burada Ronnie! İmdat! Ay! Ronnie'yi sallandırıyor. Tuvaletin içine atacak. İnanamıyorum. Dur bakayım. Ronnie! Ronnie geliyorum, bekle. Bekle sevgilim.
Ya sen ne pislik bir adammışsın ya. Başımıza etmediğin şey kalmadı ya. Ne istiyorsun? Sakın, sakın onu gönderme. Logar çukuruna sakın. Allah yandık yandık arkadaşlar, ne yapacağız? Bunlara savaşacağım ben ya. Gidiyorum vallahi gidiyorum. Geliyorum ha. Ha geliyorum geliyorum. Geliyorum sana soracağım dostum. İmdat. Ronnie abi nasıl kullar kurtaracağım. Hadi. Evet evet evet. Aa, korkuyorum. Gelecek gelecek. Ben, en iyisi ben atlayayım ya şuraya. Vallahi. Ne alaka, ne yaşıyoruz biz ya? Harbi atlasam mı acaba? <laughs> Şu çukura atlasam mı? Ronnie ölecek birazdan arkadaşlar. Tek yapmam gereken şey bununla köşe kapmaca oynamak gerçekten. <gasps> Kurtardık. Kurtardık, inanamıyorum. Aferin kız. Aferin. Allah. Tu- Beş tane tuvalet kağıdı hakkım var. <laughs> İmdat çekil. Çekil. Vallahi indiririm beynine senin ha. Şuna bak. Zıplıyor ki. Görürsün birazdan. <gasps> Ne görüyoruz biz? Ne oluyor ya? Ne oluyor ya? Tuvalet canavarı ya. Gerçekten bu nasıl bir şey? Öldük herhalde ya. Herhalde öldüm. Ben öldüm arkadaşlar. Ronnie'yi de kurtaramadım. Gitti yani. Yok. Yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, bugünün videomuzun sonuna geldik. Bugün bir tuvalet canavarına yem olduk. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Benimle birlikte eğlenmişsinizdir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.